Sizlerle birlikte nasıl Craftman'da iki kişilik oynanılır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar yine play diyorsunuz ve internete bağlı olmanız gerekiyor. Bakın böyle aynı ben aynı internette bağlıyım. Bak play dediğimiz bir arkadaşınız oda oluştursun. Bekleyin. Evet arkadaşlar, arkadaşımız oda oluşturdu. Şimdi bakın böyle burada bu böyle, böyle şey çıkıyor. Bakın buna bastığını basın. Ve burada ben buraya katıldım. Şimdi gördüğünüz gibi onu burada görüyorum. Bakın onu da burada görüyorum. Ama bu şu an bir şey yapıyor. Bekleyin onu. Hadi ya. Bakın. Yapma. Bakın orada yapma diyor. Bir şey yapma. Arkadaşlar bunu trolleyeceğim. Onu trolleyeceğim. Arkadaşlar tamam, trollemiyorum. Neyse o da çıktığında böyle bir şey oluyor. Hadi bay bay.